Merhaba, bu videomuzda veriyi görselleştirme konumuza devam edeceğiz. Aşağıda iki tane grafik çizeceğiz. Birincisi daha önce ikinci ders A'da çizmiş olduğumuz serpme diyagramı. İkincisi de aynı değişken ikilisine ait düzgünleştirilmiş çizgi grafiği. Daha önce görmüş olduğumuz serpme diyagramımız point komutuyla çizmiştik. Smooth, geom smooth da her şey aynı. Sadece burada geom fonksiyonu smooth ekini alıyor. Bu da düzgünleştirilmiş çizgi grafiği. Aynı veriyi iki farklı şekilde, aynı değişken ikilisini iki farklı şekilde ifade ediliş şekli. Her bir geom fonksiyonu mapping argümanına sahip iken her estetik argümanı tüm geomlarda geçerli değil. Noktaların şekliyle shape kullanarak oynanabilirken doğruyu yeniden şekillendirmemiz söz konusu değil. Buna karşın çizginin tipiyle oynamamız mümkün. Bunu da linetype opsiyonu ya da komutu kullanarak farklı çizgi tipine sahip olabiliriz farklı gruplar için. Örneğin hatırlarsak daha önceki derslerimizde, videolarımızda DRV değişkeni 3 tane değer almaktaydı. Bunları biz farklı çizgi tipleriyle ifade edebiliriz. Bunun için linetype argümanını kullanıyoruz. Linetype argümanı eşittir drv ekledik. Sadece yukarıda çizmiş olduğumuz geom smooth komutuna. Run dediğimizde gördüğünüz üzere 3 tip 4 çeker önden ve arkadan çekişli araçlarımız için 3 farklı tipte grafik çizdik. Yanında da etiketlemesi söz konusu. Birazdan etiketlemeyi göstermeyebiliriz. Onu göreceğiz. Tüm verilerimiz için hatırlarsak grafiğimiz şu şekildeydi. Linetype'e benzer fakat farklı gruplar için aynı çizgi tipine sahip olmak istersek, sadece yani şu çizgi tipine sahip olmak istersek sadece grup komutuyla gruplandırma yapma imkanına sahibiz. Burada linetype yerine grup yazdık. Sadece verimizi gruplara ayırıyoruz. 3 tane gruba ayırabiliriz.
Gördüğünüz üzere 3 tane grubumuz. Burada etiketlendirme söz konusu değil. Etiketlendirmeyi ekleyebiliriz. Şimdi de farklı olarak renklendirilmiş etiket içermeyen aynı çizgi tipine sahip grafiğimiz. Bakın burada artık renklendirme uyguladık. Varsayılan renklendirmeyi uyguluyor. Hangi çizginin hangi tipe ait olduğuna yönelik etiketlendirme içermesini istiyorsak burada show.legend etiketlendirmeleri göster komutuna false dedik. Burada bunu false yerine true'ya dönüştürdüğümüzde aşağıda olduğu gibi ne olacak? Yan tarafta etiketlendirmeye sahip olacağız. Benzer şekilde bu etiketlendirme istediğimiz durumlarda show.legend eşittir true ifadesini komut satırımıza ekleyebiliriz. Eğer birden fazla grafik çizmek istiyorsak örneğin hem serpme diyagramını hem de bu derste gördüğümüz düzgünleştirilmiş grafiğimizi bunu takip eden şekilde ekleyebiliriz. Bu daha önceki bizim serpme diyagramımız. Şu ikinci satırımız. Üçüncü satırda da artı geom_smooth fonksiyonuyla da ne yapıyoruz? Aynı grafiğin üzerinde iki farklı şekilde aynı değişken ikilisini ifade edebiliyoruz. Nitekim serpme diyagramımız ve düzgünleştirilmiş çizgi grafiğimiz. Hali hazırda var olan grafiğimize eklemek istediğimiz özellikleri artı ve geom fonksiyonunu kullanarak eklemekteyiz. Yalnız aynı grafiği daha yalın bir halde daha az kod yazarak ifade edebiliriz. Burada mappings ggplot'ta yer alması genel olarak tüm geom fonksiyonlarına kullanılmasına sebep olur. Yani mappings'i ggplot komut satırına ekleyeceğiz. Mapping, yani şu kısmı buraya taşıdık. Dolayısıyla bu bütün takip eden komutlara x ekseninde DXPL, y ekseninde de H ve H, W, Y şeklinde yer alacak. Buna genel olarak bütün grafiklere uygulanacak. Bastığımızda her iki grafiğimizde demin bir önceki grafiğin tıpatıp aynısını daha az ifade kullanaraktan, daha az kod kullanaraktan ifade ettik.
Her iki grafikte aynı iki değişkene sahip olduğundan mapping argümanı ggplot'ta ekleyerek geom argümanlarında aynı ifadeyi iki defa yazmaktan kurtulduk. Örneğin yukarıdaki grafikte belli bir kritere göre yerel değişiklikler yapmak istiyoruz. Yani genel olarak x ekseninde DXPL, y ekseninde H, W, Y olması istiyoruz ama serpme diyagramında ne yapmak istiyoruz? Her bir sınıfımız için hatırlarsanız 7 tane araba sınıfımız vardı. Renklendirme istiyoruz. Yani serpme diyagramımıza renk ekliyoruz. Bunu color eşittir class, yani estetik opsiyonuna color ekleyerekten ne yapabiliyoruz? Yapabiliyoruz. Artık serpme diyagramımız renkli hale dönüştü. Örneğin aşağıda global argümanda, yani global argümandan kastımız ggplot, bütün kod satırlarımızı etkileyecek olan argümanda yer alan tüm gözlemleri kullanma işlemini yerelde geçersiz kılan ve belli bir grup için geçerli hale getiren bir ekleme yaptık. Bu eklememiz arkadaşlar, yani demin color eklemesini yapmıştık. Onun üzerine geom_smooth'a da bir ekleme yaptık. Yani geom_smooth, yani düzgünleştirilmiş çizgi grafiğimizi tüm gözlemlerimiz için değil de sadece filtre uygulayaraktan, bunu da filter komutuyla yapıyoruz. Filtre uygulayaraktan sadece subcompact grubu için ne yaptık? Çizdik. Dolayısıyla get smooth, geom smooth tüm veri point noktalarımız için geçerli olmaktan çıkıp sadece subcompact için çizilir hale dönüştü. İyi günler dilerim.